Merhaba arkadaşlar, Petkim analizi yapacağız. Petkim e, şu tepe direncini on sekiz yetmiş beş seviyelerindeki direncini geçti. Şu an trend pozitife girdi. M A C D'de de yukarı yönlü olumlu bir kesişim görüyoruz arkadaşlar. Günlük periyottayız şu an. Yani trend şu an pozitif. Önü açık gözüküyor. Olası geri çekilme durumundaki en yakın destek on sekiz yetmiş beş. on sekiz yetmiş beşin altına tekrardan kırılırsa, e, şu şekilde bir kırılım gelirse on sekiz yetmiş beş stoptur. E, tabi backtest yapmak için buraya tekrardan gelebilir. Burada bir, e, yatayda birkaç gün, e, durduktan sonra tekrardan yukarıya hareketlenebilir ya da şuradaki çektiği yeşil mum seans açılışında yukarıya doğru yönelebilir. Dediğim gibi stopları iyi ayarlamak lazım. Stop belirlerken dört saatlik periyottaki E M A yirmi biri de referans alabilirsiniz arkadaşlar. on sekiz yetmiş beş kırıldı diyelim. E M A yirmi bir ortalamamız kırmızı ortalama görüyorsunuz. dört saatlik periyotta kırmızı ortalamamız yaklaşık on sekiz T L seviyelerinde. Bu da şu anlama geliyor. Bu seviyeye kadar E M A beş, E M A dokuz, E M A yirmi bire kadar, e, bir düzeltme yapma ihtimalinde, e, satış koymuyoruz ama dört saatlikte kırmızı ortalama kırılırsa, yani on sekizin altına inerse hisse burada stopluyoruz. Tekrardan kırmızı ortalamanın üzerine çıkmasını bekliyoruz. Bu da farklı bir stratejidir. dört saatlikte de M A C D pozitif. Günlük periyotta da M A C D pozitif. Dediğim gibi trend güzel. E, endeksin durumuna da bağlı olarak, e, düzeltme hareketi gelirse dediğim destekleri takip edin. Ama endeks pozitif olduğu takdirde Petkim de yoluna devam edecek gözüküyor.